Ve şimdi de Nevşehir'e gidelim. Nevşehir'in yöresel tadları Bir Başka Kapadokya Gastronomi Festivali'nde katılımcılara sunuluyor. Gastronomi şenliğinin yapıldığı noktada ise bizi haberci arkadaşımız Miray Önsal bekliyor. Miray, sendeyiz.
Doğal güzellikleri, peri bacaları ve eşsiz manzarasıyla ünlü Kapadokya'dayız. Kapadokya sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda kültürel özellikleriyle de ön plana çıkıyor. Bizler de şu anda Bir Başka Kapadokya gastronomi etkinliğindeyiz ve burada birçok yöresel ürün standlarda sergileniyor, misafirlere sunuluyor. Bölgeye has çok çeşitli ürünler var. Testi kebabı, kaymaklı kuru kaymağı ve pekmezden yapılan köftür gibi belki adını dahi bilmediğimiz yemeklerle tanışıyoruz biz bu etkinlikte. Mutfağından da anlaşılacağı üzere Kapadokya farklı kültürlerin kesişim noktası. İşte bu kültürel zenginlik gastronomiden mimariye birçok alanda kendini gösteriyor. Bu sene ilk kez düzenlenen yemek festivali katılımcılara bu zenginlikleri deneyimleme açısından çok güzel bir fırsat sundu. Katılımcılar dün Kapadokya Üniversitesi gastronomi öğrencilerinin yaptığı yemekleri yedi. Peki menüde ne vardı? Meşhur Kapadokya testi kebabıyla ayva ve bademli pilav vardı. Ziyaretçilerin tadı damağında kaldı ve öyle ki bugün de Kapadokya lezzetleri gelen ziyaretçilere ikram edilmeye devam ediyor. Kapadokya Üniversitesi'nin yanı sıra kadın kooperatifleri de etkinlik kapsamında kendi yemeklerini tanıtma fırsatı buldu. Böylece hem yerel kadın üreticiler desteklendi hem de bu yöreye has yemekler tanıtılıyor şu anda. TRT Haber ekibi olarak bizler de bu masallar diyarı olan Kapadokya'dayız ve bölgenin yemeklerini, kültürel özelliklerini ve öne çıkan gastronomi değerlerini sizler için deneyimliyoruz. Buradan Bir Başka Kapadokya Festivali'nden anlatacaklarımız bu kadar. Festival tüm coşkusuyla devam ediyor.
Muhteşem güzelliklerle muhteşem tadları bir arada getirdik ekranlarınıza. Şimdi spor diyeceğiz.